Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah.
Burası caminin ön girişi, tamamen tahta. Kapısı çok orijinal. Tahta işli, oyma. Büyük.
Affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah. İşit Allah derdimi, bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı. Hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah. Ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah. वो तन्हा कौन है? अल्लाहु अल्लाह। बादशाह वो कौन है? अल्लाहु अल्लाह। मेहरबा वो कौन है? अल्लाहु अल्लाह। क्या ऊंची शान है? अल्लाहु अल्लाह। उसकी सब।
Evet, burası Trabzon'da Uzungöl Camisi. Tamamen tahta işçilik. Çok güzel. Burası çok turistler geldiği için çok güzel bir yapım yapmışlar. Tahta işçiliğinden oymaların sanatı, çok güzel bir dizayn vermişler. İşlemesi falan çok hoş. Tahta.
İki kat. Hep tahta işçilik. Tahta oyma. Buraya çok turist geldiği için çok özel ve güzel bir şey yapmışlar. Burası da işte Uzungöl. Camların içi bile oyma.